Satranç. Binlerce yıldır zekanın ve sabrın oyunu. Her taşı asil, her kuralı keskin. Ama devir değişti. Unutun o 8'e 8'lik dar kalıpları. Karşınızda daha fazla kaos, daha fazla strateji ve daha fazla savaş vaat eden 10'a 10'luk dev bir arena. Ve bu yeni arenada yeni savaşçılar var. Sahaya inen büyücü rakibini tek bir hamleyle dondururken ejderha tek bir nefesiyle bütün bir savunma hattını küle çeviriyor. Ama asıl devrim bu değil. Aldığın her taş, çektiğin her şah sana güç veriyor. Peki bu güçle ne mi yapıyorsun? Kaybettiğin vezirini mezardan mı çağıracaksın? Rakibin hamlesini beklerken ikinci bir darbe mi vuracaksın? Yoksa şahını ölümsüz kılan o ilahi kalkanı mı indireceksin? Artık tek yol şahmat değil. Gücü topla, zafere ulaş. Soru şu, bu yeni savaşta piyon mu olacaksın yoksa şah mı?
Bir çoban matı deneyelim ya. Çoban matı. Bu böyle gelsin. Böyle gelsin. Bu böyle gelsin. Şunu oynasın. Pilin buraya bakması lazım. Şurayı açalım. Böyle gelsin. Bu buraya gelsin. Pil burayı alır. Pili kaçalım şuradan. Şöyle gelsin. At da buraya alıyor. Atı da kaçmamız lazım. At da gelsin şuraya. Mükemmel bir şey ya. Kurallar burada yazıyor. Merak eden olursa oyunun linkini, HTML dosyasının linkini aşağıya bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi tek tek okuyamam bunları. Özel yetenekler burada. Mavi kareler güç veriyor. Veriyormuş, öyleymiş. Satranç 2. Bir bakalım. Biraz oynayalım. Rakip de benim. Beyaz da benim. Siyah da benim.